Kendini onu
Nereye takalım oğlum onu?
başka bir sopa var.
Pembeyi tak oraya. Tak oraya pembeyi.
Pembe.
Tamam. Siyahı da yanına tak. Turuncu mu takacaksın?
Orada çıkamıyorum.
Tamam, al bakalım siyah, siyah tespihi al. Yerde siyah. Bak orada arkanda. Yerde. Al. Onu nereye takacaksın?
Çıkamıyorum.
Takarsın takarsın tak. Azıcık daha hadi hadi gayret.
Çıkamıyorum.
Tamam, buraya tak o zaman onu. Buraya tak.
Çıkamıyorum.
Buraya tak.
Oh.
Aferin. Başka da tak hadi.
Orada.
Hı hı. Nereye takacaksın onu?
Çamur. Orası duruyor. Of şöyle saat. Orada. Çamur. Orada.
Tamam, öteki tespileri al.
Abi güzel.
Gel, orada başka tespiler var, onları da alalım. Hı?
Hepsine güzel.
Orada var başka tespih, onları da tak.
Hoş.
Gel gel, burada tespihler gel gel. Gel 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 gel. Bak burada başka var. Bak orada başka tespihler var. Aa, bir tane kalmış, al onu da.
Uh. Uh.
Onu mu çıkartacaksın? Sarıyı mı çıkartıyorsun? Ama oradaydı zaten. Onu niye çıkartıyorsun? O aşağı düştü. Bak orada bir tane var. Al bakalım. Onu nereye takalım?
Orada.
Ulan çıkıyorum. Koşuyorum.
Hepsini taktık.
Orada bak. Orada. Orada bak.
Nerede? Bitti tespihler.
İşini konuşuyorum. İşini konuşuyorum. Bak. İşini konuşuyorum.
Orada bir şey yok. Ona çıkma oraya. Orada bir şey yok. O kapı kapalı oğlum. Kilitli o kapı oğlum. Çıkma oraya. Kilitli. Kilitli. Kilitli o kapı.
Kapı şekli.
Kilitli o kapı oğlum. Kilitli, hadi boş ver orasını.
Adalet.
Ana, amca da anahtar. Amca gelince açtırırız.
Öyle istedim.
Hadi gel şu renkli tespih alalım oradan. Gel gel, şurada bir tane renkli tespih var, onu alalım mı? Bak bak burada çok güzel bir tane tespih var. Bu ne renk? Ne renk bu Kuzey? Gel bakalım gel. Bu ne renk? Ne renk bu? Ne renk oğlum o tespih? Hı? Renk renk galiba. O renkleri değişiyor onun, değil mi?
Bilmiyorum. Ne bu?
Ne renk oğlum?
Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Şöyle. Bir gün var.
Nereye gidiyorsun?
Bir bir orada.
Merdivenden mi inelim? İneceğim merdivenden.
Elime tut.
Tamam, elini tutacağım. Tamam.
Elime.